Veya dindar insanlar değil, dinden uzak insanlar da Şeyh Sait denildiği zaman onun şu anda davasının galip geldiğini herkes kabul ediyor. Eğer ekstradan fazladan bir de devlet özür diler mi falan bilmiyorum. Bu kendi bileceği bir şey ama dilese de dilemese de mağluptur. Orada mağlup isterse de kendisini denesin. Yani bir şey yapsın ve zaten şunu söyleyeyim. Bundan sonra benim görebildiğim kadarıyla her 29 Haziran'da, yani idam ediliş gününde veya başka günlerinde ve hatta yetmeyecek, göreceksiniz idam günlerinde, idam edildiği her yıl dönümde Şeyh Sait Hazretleri Doğu'da, Güneydoğu'da çok ciddi şekilde anılacak ve yetmeyecek, bu başka bir şeylerini bulacaklar. İşte kıyama başladığı gün, şuraya geldiği gün, buraya geldiği gün, Gence gittiği gün, Piran'a, her şeyi bulacaklar, göreceksiniz ve bunu canlandırmak için, çünkü yani işlerindeki imanı fışkırmak için bir bahane arıyorlar insanlar. Sadece basit şahısları putlaştırma, öne çıkartma değil. Onun için mesela bu sene bir şeye de açıklık getirmek istiyorum müsaadenizle. İnşallah kimseye zarar vermeden. Bu sene Diyarbakır'da o gün iki tane etkinlik yapıldı. Birisi Batı kent alanında çok on binlerce insanın katıldığı müthiş bir anma yapıldı. Ve hatta bu anma törenine açıktan birinci isim olarak Şeyh Sait Hazretleri'ni anma da denilmedi, millet şey yapmasın diye araya yerleştirildi. Buna rağmen on binlerce insan katıldı. Aynı anda bir de Dağ Kapı'da bir etkinlik yapıldı. Bu biraz daha BDP çevreleri tarafından yapıldı. Güzel ikisi de, ama birine on binler katıldı, birine az insan katıldı. Ben bunu kıyaslamak istemiyorum da bu arada NTV şöyle bir haber hatası yaptı. Bilmem kasıtlı, bilmem kasıtsız. Bunu özür dilemesi veya şey yapması lazım. O Batı kent alanında dindar çevrenin yaptığı o büyük kalabalığı gösterdi. Ama yapanlar falan dedi ve hatta kendisi de şöyle güya taaccüp cümleleri kurdu. Allah Allah dedi, şuna bakın. Yani çarşaflılar, haremlik selamlık ayrı dedi.
Demek belki de karıştırmış olabilir.
Yani bu işi acaba işte Altan Tan bu partiye girdi diye mi oldu bu falan, şu ayrı şaşkınlığını belirtti ki yani bu meydanda yani şu kadar hem kalabalık var, şu kadar sakallı var, şu kadar çarşaflı var. İlginç olan bir de haremlik selamlık. Acaba DTP bundan sonra oraya mı gidiyor diye. Böyle bir karışıklık yaptı. Bu bir karışıklıktı. Yani birinin haberi birinin şeysini gösterdi. Yani bununla şunu demek istiyorum. Kimseyi üzmek falan değil de yani sağcısıyla solcusuyla bu bölge, bu civar ve daha sonra da Allah'ın izniyle göreceksiniz Türkiye'nin batısındaki Türk kökenli dindar insanlar da bunu zaten biliyorlardı. Ama bundan sonra bence çok çok daha ciddi sahip çıkacaklar. Çünkü bir şey söyledim. Yani bir dava için ödenen Son bedeller önemli. Yani ilk bedeller, yani Hazreti Hamzalar, Hazreti Caferler, Ammar İbni Yasirler, yani Sümeyyeler, Yasirler biraz bizim için örnek olabilir ama dinamizm olamaz. Yani biz Hazreti Yasir'in, Ammar İbni Yasir'in, Sümeyye'nin şehadetini anlatarak ayağa kalkamayız. Ama Şeyh Said Hazretleri'ni anlatarak yani insanlar gerçekten kendilerinde ciddi bir dinamizm buluyorlar. Çünkü çok daha taptaze duruyor ve mücadele ettiği kesim de yani daha hala o mücadele bir yerde devam ettiği için bence Şeyh Said Hazretleri'nin fonksiyonu gittikçe gittikçe artacak.
Devam edelim.
Ben bu haberi vereyim.
Artacak inşallah. Allah razı olsun hocam. Hemen tarihi geriye sararak devam edelim o zaman. Şimdi ilgimi şu çekti. Yani benim ilgimi değil tabii ki. Benim ilgimi oraya çekenler oldu araştırmacılar arasında. O gözle baktım bu şeylere. Mesela Şeyh Said'in ve Hanili Salih'in bir savunmalarda bir paylaşımları adeta söz konusu. Yani sanki bunu konuşmuşlar, oturmuşlar, konuşmuşlar. Çok stratejik bir şey gidiyorlar o savunmalarda. Şeyh Said asla kendini savunmuyor. Yani asla kendine yönelik bir savunma şeyi yapmıyor. Sürekli kıyamın amacını anlatıyor. Sanki adeta böyle dizeler halinde sıralansın da alt alta konduğunda işte kıyamın hedefi budur şeyi çıksın ortaya. Hanili Salih de şunu yapıyor. Sanki paylaşmışlar gibi. Aksayan yönlerini anlatıyor. Yani siz bir kıyamın aksayan yönlerini mahkeme heyetine niye anlatırsınız? İlginç bir şey. Yani ilgimi çekti. Bu arada bu konuya Abdülkadir Turan Beyefendi Ümmetin Bir Azası olarak Kürtlerde İslami Kimliğin Gelişmesi kitabında değiniyor. Bu kitabı da buradan izleyicilerimize duyurmuş olalım. Burada birçok konu anlatılıyor. Şeyh Said vakası da özet olarak burada belirtiliyor. İlginç bir şey. Yani böyle bir çok taktiksel bir şey de var olayın içerisinde. Ben şuraya geleceğim buradan. Bir konu bir mail de gelmiş Alaaddin Bilmez kardeşimiz. Selamünaleyküm Ahmet Bey, bir sorum olacak demiş. Şeyh Said kıyamını Kürtler dışında destekleyenler var mı diyor. Ben bunu şununla birleştireyim Ahmet Hocam. Beklenen destek gelmiyor gibi bir sanki böyle bir şey çıkıyor. Yani o bölgenin potansiyelini düşündüğümüzde bunun sebepleri neler acaba?
Evet.
Ya da doğru mu bu söylediğim? Yani isabetli bir soru mu?
Evet. Şimdi konuştuğumuz olay 2,5 aylık bir olay. Yani öyle uzun süreye yayılmış, o günün koşullarında iletişimin ne kadar kıt olduğunu göz önünde bulundurduğumuzda belki beri tarafta yanı başında bir sürü insanın haberi yok bu olaydan. Dolayısıyla aslında Kürtlerin dışında da destek verenler var. Mesela o dönemde Ergani'de dahi oturan Türklerden, Türk aşiretlerinden, Türk boylarından destek verenler var. Dolayısıyla Şeyh Said'in zaten salt Kürtçü, ulusalcı bir hareket olmadığının emarelerinden bir tanesi de odur.
Beklenen desteği gerek Kürdistan bölgesinde gerekse Kürdistan'ın dışındaki Türkiye'nin batısında destek görmemesinin temel nedenleri birkaç başlık altında sayılabilir. Bir tanesi dediğimiz iletişimin çok sınırlı olması. İkincisi 2,5 aylık süre içerisinde hadise gerçekleşiyor, bitiyor. Bir de erken doğuyor. Yani siz planladığınız zamanda kıyamı başlatamıyorsunuz.
Evet.
Şeyh Sait daha gezecek.
Tabii.
Bütün bölgeyi adım adım gezmeyi muhtemelen kafasına takmış.
Tabii.
Dolayısıyla bütün bunlar gerçekleşmeden dar alanda sıkıştırılıyor ve bastırılıyor.
Yani duymayanlar var.
Evet.
Henüz ikna edilmesi gerekenler var.
Artı duyulma ihtimali en yüksek olan, oradan belki muhaberatın dağıtılacağı merkez olan Diyarbakır düşmüyor. Diyarbakır kazanılamıyor yani. Ele geçiremiyor.
Genç zaten geçici başkent genç değil mi?
Evet, geçici. Zaten asıl amaç Diyarbakır.
Doğru. Amaç Diyarbakır, evet.
Orada olsa bir takım kurum kuruluşlar oturtulsa o zaman bölgenin diğer taraflarına da hatta Türkiye satına da yayılabilir. Şeyh Sait kıyamının amacını o işte dediğiniz mahkemedeki gibi deklare edebilse, ulaştırabilse batıdan da destek gelecek. Sonuçta batıdaki Türk Müslümanlar böyle bir kıyama niçin sessiz kalsınlar ki? Onlar yaşamıyor mu? Kur'an kursunun kapatılmasını, medresenin kapatılmasını, bu modern düşüncenin, modern yaşam tarzının zorla dayatılarak hayatlarına sokulmasını sanki yaşamıyor mu? Onlar da yaşıyor. Bu bir. İkinci, şimdi bir neden var. O biraz da tarihsel bir neden, biraz derin bir neden. Bu biraz eleştirel, biraz tarihsel bakmamızı gerektiren bir neden. O da şimdi Osmanlı döneminde ulemanın, din sınıfının, din ehlinin sisteme karşı ciddi bir muhalefeti yok. O kadar aksayan yönlerine rağmen. Bu biraz ehl-i sünnet dünyasının hilafete atfettiği, saltanatla iç içe de olsa atfettiği anlamla da ilgilidir. Bir de biraz tabir yerindeyse hani Osmanlı'nın biraz ulemayı atalete tabir yerindeyse itmesiyle de alakalıdır. Yani 600 yıllık bir imparatorluk çok büyük coğrafyaya yayılmasına rağmen düşünsel anlamda değişim ve gelişim adına çok fazla şey üretmedi aslında Osmanlı İmparatorluğu. Dolayısıyla ondan dolayıdır ki basit bir ulusçuluk akımı karşısında tarumar oldu. 1789 Fransız ihtilalinden sonra çözülmeye başladı. Anında çözülmeye başladı. Bu Osmanlı'nın ümmet mefkuresini çok iyi yerleştiremediğinin göstergesidir. Ve ümmet mefkuresinin siyasal bir proje, vahyin insanlığa ürettiği en nihai bir proje olduğunu da anlatamadı, güncelleştiremedi de. Dolayısıyla böyle bir muhalefet hareketinin yoksunluğu karşısında, kendi içinde eleştirel bakan bir muhalefet hareketinin yoksunluğu karşısında bekası söz konusu olduğunda ayakta kalmasına destek olabilecek bir etki de bırakmadı. Yani eğer Osmanlı'nın içerisinde böyle bir muhalefet diri tutulsaydı muhtemelen zor durumda Osmanlı'nın yanında olacaktı ve o organizasyon, o örgütlülük, o muhaberat ve iletişim belki Osmanlı'yı kurtarabilirdi de. Maalesef bundan yoksunluk da o başarısızlığın nedeni.
Peki bu Ömer Faruk kardeşimiz. Şeyh Said adı Azadi Örgütü'nün kuruluşunda adı geçmemesine rağmen neden ismi ön plana çıkmaktadır diyor. Bu Cibranlı Halil'den dolayı olabilir mi?
Cibran'la Halil'le olan yakınlığı ve görüşmeleri zaten.
Yakınlığı görüşmeleri değil mi? Peki.
Halit'le pardon.
Evet.
Halil Cibran var ya, biliyorsun, Lübnan'ın.
Evet, evet, o da var.
Ahmet Biskin Almanya'dan selamlar yollamış. Mehmet Göktaş abiye çok selam ediyorum demiş aynı zamanda. Bu programın devamını dilerim. Allah yar ve yardımcınız olsun demiş. Bir mailimiz daha vardı Mehmet hocamıza. Mehmet hocam diyor ki Ammar Biskin kardeşimiz, hamd alemleri Rabbi olan Allah'a olsun, yüzlerce salat ve yüzlerce selam onun kulu ve elçisi olan Muhammed'in üzerine olsun. Dileğim odur ki Mehmet Hoca'dan Şeyh Said'in dar ağacına asılmadan önceki gençliğe seslenişini bizlere anlatması ve selam yollamış.
Şu anda tam olarak kelime kelime şey yapamam ama özellikle gençliğin ve torunlarının beni iyi anlaması, yani benim neslim, benim gençliğim beni çok iyi anlamalıdır diye böyle bir vasiyeti var.
Evet. Bu değersiz dallarda idam edilmek derman yoktur diyor.
Evet, o tabii benim için bir gam değildir.
Evet. Evet.
Birileri, öteki kardeşleri şiirler okuyor.
Evet.
Ama burada özellikle gençliği ve torunlarını, yani torunlarının ve gençlerin üzerine bu davayı emanet ediyor. Ve bunu samimi olarak emanet ediyor. Şu anda biz de diyoruz ki o gün belki acil olarak o günün şeysiyle yüklenememiş olabilirler ama şu anda biz de Şeyh Said Hazretleri'ne bu müjdeyi veriyoruz ki müjdeler olsun. Yani Allah-u Teala senin emanetini yere bırakmadı. Şu anda o gençler gerek sizin neslinizden ki gerçekten şunu da söyleyelim. Şeyh Said Hazretleri'nin yani aile efradının çektiği dillere destan.
Evet.
Yani kendi sülalesinin Türkiye'de çektiği sürgünler, acılar, yani gerçekten dillere destan.
Evet. Evet.
Hepsi ayrı ayrı yani roman olacak şekilde yani bir hayatı vardır. Ama Allah-u Teala baştaki okuduğumuz ayeti kerimeyle yani söyleyelim İnnallâhe lâ yudî'u ecrel muhsinin. Yani Allah-u Teala onların bu yaptıklarını, fedakarlıklarını zaten ahirette elbette zayi etmeyecek de bize göre dünyada da zayi etmemiştir. Ve şu anda o emaneti gençler yüklenmiştir ve gençler gerçekten şu anda yani ben sayısız Said ismiyle karşılaştım. Yani Doğu'da Said ismi, gerçi bir kısmı da Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinden olabilir ama görebildiğim kadarıyla çok önemli bir bölümü Doğu'da, yani Doğu'da sayısız Said ismine rastladım. Ve bu sadece isim olarak değil, müsemma olarak da, muhteva olarak da, anlam olarak da onun davasının yüklenildiğini göstermektedir. Onun için kardeşimiz bundan dolayı yani mutlu olsun.
Peki. Allah razı olsun. Çok az bir süremiz kaldı. Yani 1-2 dakikamız var. Hainler meselesini konuşamadık. Önemli gördüğüm bir konuydu aslında. Bir parça belki değinmekte fayda var. Yani hani hainlerin hainliklerini anmak anlamında söylemiyorum bunu.
Rejimin kimliğini, kişiliğini, tavrını, tutumunu, halkına yönelik olarak tutumunu anlamak, kavramak açısından. Yani hakikaten hani Saitler çoğaldı dediniz ya hocam. Bir Sait orada şehit oldu, idam sehpasına gitti ama binlerce hani Sait doğdu deriz ya her seferinde. Evet. Burada da çok ilginç. Mesela Binbaşı Kasım bunlardan bir tanesi, işte meşhur damadı Bacanağı Şeyh Said'in çok hakikaten müthiş bir zillet içerisinde bir hayatı geçiyor ama tabii bu tarafı işin sinematografik tarafı.
Bacana.
Yani şüphesiz öyle olacaktır. O ayrı bir konu. Ama ilginç bir şey var. Devlet kapısına o kadar müracaat etmesine rağmen sürekli geri çevrilmesi, güvensizlik belirtilmesi. Yani bu bireysel bir prototip belki ama mesela aşiretlerin durumu, işte Lolan aşiretinin, ne bileyim bir sürü, yani şimdi saymayalım isimleri de, hani belki o aşiret insanları incitmeyelim. Ama ilginç şekilde çok daha fazla mezalime uğrayanlar var içlerinde.
Şeyde meşhur Kürt aşk hikayesi var.
Yani evet.
Efsanesi, Memozin.
Evet.
Ahmet
Şimdi Ahmed-i Hani'nin de bu konuyla ilgili eseri de var. Şimdi Memozin'in aşkında onların buluşturmasını engelleyen Beko, yani o ifsadı yapan, onların kavuşmasını engelleyen, tarihte o Memozin okunduğu sürece hep lanetle anılır. Sevenleri kavuşturmadınız. Siyasal olaylarda da zalimin de, yani şimdi diyelim ki rejimin ve sahiplerinin de savunucuları var. Şu anda hayırla onları yad edenleri var. Şeyh Said'in de var. Ama hiç hayırla yad edeni olmayan asıl mahrumlar o binbaşı Kasımlardır.
Acı. Evet.
Dolayısıyla aslında rejimin sahipleri çok akıllı insanlardır. Eğer binbaşı Kasımlara prim verirlerse